Şimdi ben sizlere bir müjde vermek istiyorum. Arkadaşlar bu bilgiyi bana verdiler. Gençlik Spor Bakanı Sayın Akif Çağatay Kılıç, Karadeniz Ereğli'ye on sekiz yirmi bin kişilik stadyum yapılacağını müjdesini vermiş. T R T'de canlı yayında bunu bilgilendirmiş. Ve iki bin on beş yılında da kazmanın vurulacağını müjdelemiş. Zaten bunların çalışmalarını ben dosyaları vermiştim. Tabii sonuçlanmayınca da daha bu konuda detaylı bir bilgi vermek istemiyorum. dört adet sporcu fabrikasından tutun, her türlü sportif faaliyetleri destekleyen Gençlik Spor Bakanlığı'nın yardımları olacak. Bunlar da Kültür Bakanlığı'ndan tutun, turizm altyapıya kadar her türlü görüşmelerimizi yaptık, Enerji Bakanlığı'na kadar. Bunlar da ileride yapıldıkça, önümüze geldikçe, e, biliyorsunuz gitmeden de biraz kent meydanı ve üniversite kampüsü hakkında bilgi vermiştim. Bunlar da tek tek hayata geçecekler bu konuda da. Zamanı geldikçe, ön, öne çıktıkça bu programları, e, biz izliyoruz. Bakanlıklara neler söylediğimizi biliyoruz. Bizler takipçisi olacağız. Sizlerle de netleştikten sonra paylaşacağız. Çünkü netleşmeden paylaşınca siyasette sıkıntıya düşmeyelim diye belki de onun için açıklamıyoruz. Daha sonra açıklayacağız. Ama sizlerin sorusu olursa özellikle cevaplamaya da hazırım.
İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne geçmeden önce on ikinci sayfada insan kaynakları yapısı anlatılıyor belediyenin. Burada işçilerin yüz kırk iki adet, memurun da iki yüz yedi adet olduğu falan gözüküyor. İnsan kaynakları yapısıyla ilgili. Burada sadece taşeron işçiler yok. Yani taşeron işçilerle ilgili herhangi bir bilgi buraya performansa girmemiş. Bunu öğrenmek istiyoruz. Birincisi, yani niçin şeyler yok, taşeron işçiler yok. Geçmiş yıllarda bunların hepsi tek tek yazıyordu. Taşeron işçi kaç tanesi, ama burada şu anda taşeron işçi yok. Bunu geçiyorum. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün e, altı bin üç yüz altı sayılı kanundaki ilçenin merkez kandil lojmanlarının bulunduğu yeri kentsel dönüşümle ilgili bir girişimimiz var. Ancak burada Elmatepe ve Aktaş Kıracı ile ilgili herhangi bir şey göremiyoruz.
İmar planı, imar planına işlem.
Bunlar imar planında işlenmiş vaziyetteydi. Ee, gönül isterdi ki bunları da burada Elmatepe ve Aktaş Kıracı'nı kentsel dönüşüm adı altında görebilelim performansta.
Garaj.
O şey, Elmatepe'nin altındaki garaj bölgesinde.
Elmatepe'nin olduğu alan, yok Elmatepe'nin olduğu Yeşiltepe, Elmatepe, yani Kışla, yerleşik bölge alanlarında kentsel dönüşümle ilgili imar planı işlenmiş olanlarını da burada görmek isterdik.
Kentsel
Ama bunu Kandilli lojmanları olarak görüyoruz sadece. Başka bir şey göremiyoruz. Planı bir de bu Kandilli lojmanları imar planı işli değil. Ee, bu var. Bir de yine imar planında iz bedeli konulan yerler var. Gerçi iz bedeli performans programında kırk ayrı yere konmuş. Yani kırk ayrı noktada bin lira gibi temsili rakamlar konmuş. Daha önce bizim de eskiden bin lira koyduğumuz iz bedeli gibi. Yine o zaman siz bin lira koymuşsunuz demiştiniz bize. bin lirayla ne yapacağız demiştiniz. Biz size sormuyoruz bin lirayla ne yapacağınızı. Çünkü biliyoruz ki bu bin lira bütçelerin aktarmasıyla artacaktır. Teşekkür ederim.
bin lira koyuldu, sorduk ama iki buçuk trilyona yakın yatırım yaptık. Şimdi e, kentsel dönüşüm, evet oraya koyuldu. Bir tek Kandilli lojmanları. Teşekkür ederim bu soru için. Fakat biz kentsel dönüşümü her yerde e, yapacağız ve ada bazında yapmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar bu yani sadece bir örnektir bu. E, orası, orada başarırsak diye, e, oradan başlayalım diye, oranın ihtiyacı var diye ama e, dediğiniz doğru. Zaten biz onları düşünüyoruz. Kışla olsun, Elmatepe olsun, Kavaklık olsun, şehrimizin eskiyen veyahut da oturma müsait olmayan tüm yerlerde kentsel dönüşümü düşünüyoruz.
Sizin söyleminize göre söylüyorum. Siz demiştiniz ki Karadeniz Ereğli'nin girişi, yani şehire giriş esnasındaki kentin güzelliğini önce yapmamız gerekiyor demiştiniz.
Doğru.
Onun için hatırlatıyorum yani niye Kandilli lojmanlarından başlıyorsunuz da Elmatepe ve Kışla'dan başlamıyorsunuz?
Çok doğru. Çok doğru.
Sadece sorun bu. Bundan ibaret.
Daha rentable olacağını düşündüğümüz için, e, pardon, Kandilli lojmanlarında daha rentable olacağı için, ancak biz daha çok bazı yerlere güzel e, objeler koyalım ki o objeler üzerine, o, o oralara kurulan şeyle e, diğer halk veyahut da ticaret adamlarımız diğerini tamamlasınlar veya tamamla, tamamlamalarına biz de katkıda bulunabiliriz. Bizler de yayacağız zaten. Yani bizim kentsel dönüşümle çok ciddi çalışmalarımız var. Nasıl ne kadar güzel yapabiliriz diye bu kentsel dönüşümü düşünüyoruz, onu söyleyeyim.
Hazır beton malzemesi alındığında on iki bin metreküp beton alınacağı söylenmesi söyleniyor. iki trilyon yedi yüz lira bir rakam konmuş şuraya.
Bunun e, yapılan hesaplara göre bir trilyon yedi yüz civarında bir rakam çıkıyor. bir trilyonluk bir fazlalık var. Burada on iki bin metreküp alınacaksa eğer buradaki rakamın gerçekçi rakamlara yaklaşık bir değer olmasını beklerdik. Sizin verdiğiniz şu andaki piyasa fiyatı K D V dahil yüz kırk sekiz lira olan betonun buradaki iki trilyon yedi yüze böldüğümüzde K D V dahil fiyatı iki yüz yirmi beş liraya geliyor. Yani burada betonda acaba çok yüksek bir fiyat mı olacak? Bunun için bu rakam buraya yazılmış. Bununla ilgili Fen İşleri Müdürü veyahut yetkili bir arkadaşın bilgi vermesini istiyoruz. Birincisi bu. İkincisi yine beton parke ve beton bordür yapım işinde on beş bin metrekare beton bordür yapımı ve parke yapımı yazılıyor. Burada da bir trilyon iki yüz elli milyar gibi bir rakam konmuş. Bunun da on beş bin metrekarenin karşılığı on üç liradır gerçek değer ama biz yirmi liradan aldık. üç yüz bin lira gibi bir rakam yapıyor. Burada da dokuz yüz elli bin lira gibi çok fahiş, normal çıkacak fiyatının üç katı dört katı kadar bir fiyat yazılmış. Bu konu hakkında da yetkili arkadaşlardan bilgi rica ediyoruz. Yine imar yolları için sıcak asfalt dökümüne de ilgili şu anda piyasa değeri yüz elli T L olan tonu üç trilyon civarında yapmaktadır bu da. Ama yapılan hesaplara göre beş trilyon yedi yüz yetmiş milyar gibi bir rakam konmuş. Bu da iki yüz seksen sekiz lira gibi hemen hemen iki katına yaklaşık bir fiyata geliyor. Bununla da ilgili bilgi almak istiyoruz. Aynı zamanda yine Fen İşleri Müdürlüğü'nde bin lira gibi kent meydanının yapılması, pazarların yapılması gibi binler lira iz bedelleri var. Tabii bununla ilgili herhalde artırma yapacaksınız ki bunlar yapılabilsin. Bu konuda bilgi istiyoruz sizden. Bir de en başta söylediğim bu taşeron işçilerle ilgili herhangi bir yanıt gelmedi. Niye yazılmadığı konusunda onunla ilgili bilgi verirse memnun oluruz.
E, gizlememiz de gerekiyor e, ihale kanununa göre de. E, bir de yüzde yirmi artışları da göz önüne aldık. Yüzde yedi artışlar, bir de dinamik bir müdürlüğüz. İhtiyaçlarımız oluyor, vatandaşın talepleri oluyor, acil açılması gereken yollar oluyor. Bunun üzerinden de e, yüksek tutuldu.
Burada on beş bin metrekare yerine yirmi beş bin metrekare de yazılsa bu yapılacak buradaki fiyatlara göre. Yani yirmi beş bin metrekare olabilir değil. O anlamda söylüyorum.
Şimdi
Yoksa buraya on beş bin yazıp da üç yüz bin liralık bir maliyeti bir trilyon iki yüz elli milyar yazmanın bir anlamı yok. Tamam yüz yirmi de koysak, hatta yüzde yüz yapalım, gel onu hep beraber, ama altı yüz bin lira yapar yani. bir trilyon iki yüz elli milyar bütçedeki rakam. Ben onu söylemeye çalışıyorum.
şimdi Özkan Bey, ha, işte aslında oraya iki nokta yedi milyon gibi bir değer koyulmuş diyorsunuz ama Arkadaşların dediği gibi Fen İşleri son derece dinamik ve yapılacak çok fazla iş var.
Yani, yani bir şeye yakın olması lazım.
Yani inanın çok fazla iş var. Burada çok fazla e, şey yapmayın. İsterseniz dışarıda veyahut da belediyeye gelirsiniz, hem bir çay içmiş, sohbet etmiş oluruz. İnanın yapılacak çok iş var. Bu işlerin karşılığı da bu değil. Onun için arkadaşlar fiyatı tekrar alırız diye bütçelerine bunu koydular. Ancak bunu koymaları demek şu manaya gelmesin. Yani biz atıyorum bir lira olan şeyi iki liraya alacağız diye değil. Yani e, on iki bin metreküp beton, biz bunu gidip de iki nokta yedi trilyona almayacağız. Tabii ki almayacağız. Yani bu tip bir şeye buna asla ben müsaade etmem. Yani bunun e, bedeli kaçtır? Diyelim ki bir nokta yedi mi tutuyor? Bunu bir buçuk trilyona aldırırım. Aradaki farkı başka yerde kullanırız. Buna zaten ne akıl, ne mantık, ne ben, yani kimse müsaade edemez. Yani siz on iki bin metreküp beton alacaksınız, karşılığında fatura olarak belediye bu kadar. Asla öyle bir şey olmaz.
Sayın Başkanım, yani biz bu, bu on iki bin metreküp alınacak da şu kadar para verecek anlamında değil. Tabii ki takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Tabii ki olması gerekeni yapacaksınızdır. Biz sadece bütçenin, bu bütçenin gerçekçi rakamlara yakın bir bütçe olmasını beklerdik. Yani arada böyle afaki rakamların olmadığı, birbirine daha yakın, birbirine aktarımları yapılırken de aklın önüne geçtiği işlerle ilgili yapılmasını söylüyoruz. Tabii ki vermeyeceksiniz bu rakamın üzerinde tutup da bu kadar parayı ödeme şansınız da yok. Yapmazsanız da zaten yaparsanız da biz hesap sorarız yani size.
Asla. Asla.
Onun için burada önemli olan bütçenin gerçek rakamlara yakın değerlerde olabilmesini sağlayabilmek.
Asla. Yani
Tabii ki yüzde elli fark olabilir, yüzde otuzluk farklar olabilir.
bu, bu sizin adliye ve kaymakamlık binalarını Maliye Bakanlığı'ndan veyahut da Mal Müdürlüğü'nden almanız lazım. Bizler bu aşamayı geçtik. Bu aşamayı e, şeye geldik. Sizler de biliyorsunuz kent meydanının sadece on metre civarında aşağı inilecek. on metre civarında. Oraya iki katlı minimum. Üç katta biz düşündük ancak iki katın daha uygun olacağını söylediler. Burada betonu ben hayal bile edemiyorum, kullanılacak betonu. Onun için e, bunlar e, bizim Karadeniz Ereğli. Biz her şeyi yeter ki yapılabilir densinler, biz bunları sizlere açıklayacağız. Tabii ki sizleri E, kuruş kuruş hesabını vermeden hiçbir zaman sizin karşınıza geçmeyeceğiz. Ama kent meydanının projesi çıktığı zaman da pazar yeri de, spor kompleksi de bunları e, bize ne kadar yük getiriyor bunları sizlere tek tek açıklayacağız. E, arkadaşlar şunun için şey yaptılar. Gerçekten yapacağımız projeler çok büyük. Özellikle kent meydanı. Kent meydanında inşaatçı arkadaşlar bilirler. on metre o alanda aşağı inmek ne demek olduğunu, kaç paraya mal olacağını, orada çok ayrı statik bilgiler gerekeceğini, onun da projeleri hazırlanmak üzere hazırlanacak. En kısa zamanda da ona başlayacağız. İhtiyacınız var.